Arkadaşlar selamünaleyküm, kısa bir bilgi vereyim şimdi. Aracında hem gazda hem benzinde rolanti dalgalanması ve tekleme sorunu yaşayanlar varsa bunun tek sebebi ateşleme sistemidir. Bakın her ikisinde de bu sıkıntıyı yaşıyorsanız sebebi ateşleme sistemi. Yani bobin, buji ve kabloları, krank sensörü. Bunlar her ikisinde tekleme ve rolanti dalgalanması yapar. Örnek veriyorum, sadece gazda yapıyorsa bunun sebebi gaz enjektörü ve gaz regülatörüdür, hortumlarıdır, işte e, sensörlerdir. Eğer sadece benzinde yapıyorsa benzin enjektörü ve kanister valfidir. Bunlar ilk önce kontrol yapın. Şimdi bende şöyle bir sıkıntı var. Her ikisinde de tekleme yapıyor. Şimdi bujilerden tek tek başlayacağım. Bunların temizliğini bir yapacağım. İlk önce kontrol edeceğim. Ondan sonra temizliğine geçeceğim. Şimdi bujileri tek tek söküp tek tek kontrol edersek sizin için daha sağlıklı olur. Şimdi baştan başlayıp hem bujilerde sıkıntı var mı yok mu onu nereden anlarız onu da göstereceğim. Ve temizliğini yapacağım. Şu şekilde bujilerimizi çıkarıyoruz. Bir ayar ölçüsü var. Bakın arkadaşlar bu e, sıfır nokta bir milim olması lazım. Tam ayarını bilmiyorum ama ne çok yakın olacak şu ağzı. Tam bir odaklansın. Şu görmüş olduğunuz ağzı çok yakında olmayacak, çok uzakta da olmayacak. Bu mesafede olacak. Yani araya bir kredi kartı girecek, öyle söyleyeyim. Şimdi bu bujimiz sağlam. Yandığını bunun veya bozulduğunu kolay kolay anlayamayız aslında. Birkaç anlama yöntem var. Elektriği çekip e, şase yaptılar falan anlıyorlar. O pek sağlıklı değil. Burada mesela porselenin yanma ihtimali var. Şu gördüğünüz kısımda. Bura komple yanmışsa, bozulmuşsa, oksitlenmişse bu bitmiş demektir. O yüzden bunun tek tek kontrolünü ve temizliğini yapıp bakacağız. Şimdi ben bunun pasını e, böyle telleyeceğim biraz. Öyle alacağım oksitin falan. Şimdi gördüğünüz gibi ben bunun temizliğini bu şekilde yaptım. Pasını, kirini, oksitini aldım. Tertemiz oldu. Tek tek hepsini şimdi bunu tekrar yerine takacağım. Aynı sistemi hepsini teker teker yapın, deneyin. O şekilde de tekleme devam ediyorsa bobini deneyin. Şimdi bobini de tabi yenisiyle değiştirmeden veya yenisi olmadan deneyemezsiniz. Bir şekilde böyle deneye deneye her ikisini de teklemeyi, dalgalanmayı çözebilirsiniz. En son bunlarda bir sıkıntı yoksa krank sensörünü deneyin. Onda da bir sıkıntı yoksa başka bir arızalar vardır. Elektriksel arızası vardır. Sensörlere falan, elektriğe komple genel olarak baktırın. Evet, üçüncü bujinin temizliğini de yaptım. Dediğim gibi arkadaşlar şu araya açıklığa dikkat edin. Bura çok yakın da olmayacak, çok fazla açık da olmayacak. Ateşleme sisteminin tam dengede yapabilmesi için e, bujinin bu açıklığı önemli. Bu milimetrik ayarına dikkat edin. Eşit derecede yapması için hepsinin ayarı eşit olması lazım.
Bu da dördüncü bujimiz. Bakın bunun ayarını da aynı şekilde yaptım. bir ve iki biraz farklıydı. Hepsini aynı bu ayarda yaptım. Milimetrik hesaplayıp. Ayarı böyle olursa daha sağlıklı olur. Çınga ayarı bu şekilde. Evet, bujileri temizledim. Ayarını yaptım. Şimdi haydi bismillah çalıştıralım. Evet, şu an Allah'ın izniyle gitmiş. Ben dışarıdan da göstereyim şöyle. Şimdi tekleme sorunu vardı. Tekleme sıkıntısı vardı. Şu an yok. Böyle gazı verdiğim zaman pır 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 edip öyle toparlıyordu kendini. Şu an düzelmiş. Benim sıkıntı bujilerdeymiş. Siz de böyle bir deneme yaparsınız. Eğer bujilerde değilse buji kablolarında, dediğim gibi krank sensöründe, bobinde ve diğer ateşleme sistemlerinde dizellerde farklı olabilir. Onlara bakabilirsiniz.